Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizinle lav lambası yapıyoruz. Haydi başlayalım. Deneyimiz için gerekli malzemelerimiz cam kavanoz, su, sıvı yağ veya siz bebek yağı da kullanabilirsiniz. Renklendirmek için gıda boyası, karıştırmak için bir tahta çubuk ve suda çözünen bir tablete ihtiyacınız var.
Sevgili çocuklar, burada minik bir hatırlatma. Suda eriyen tabletleri bir büyüğünüzün yardımıyla kullanabilirsiniz.
Malzemelerimiz hazırsa haydi başlayalım. Kavanozun kapağını açalım. Ardından bir huni yardımıyla suyumuzu boşaltalım. Suyumuzu renklendirmek için gıda boyası kullanacağız. Biz pembe rengini tercih ettik. Siz dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Birkaç damla yeterli olacaktır. Rengin suyun içindeki dağılışına dikkatlice bakabilirsiniz. Bir tahta çubuk yardımıyla karıştıralım. Muhteşem bir renk. Şimdi sıra yağda. Sıvı yağımızı bir huni yardımıyla döküyoruz.
Zeytinyağı gibi bir ses çıktı, baksana.
Fark ettiniz mi? Su ve yağ yoğunlukları farklı olduğu için karışmadı. Şimdi deneyimizin en heyecanlı bölümüne geldik. Suda çözünen tabletlerimizi birkaç parçaya ayırıp kavanozumuza dökeceğiz. Bu deneyimizde farklı yoğunluktaki sıvıların birbirine karışmadığını gördük. Su yağa göre daha yoğun olduğu için her zaman altta kalıyor ve yağ hep üste çıkıyor. Bir deneyimizin daha sonuna geldik. Siz de kendiniz lav lambanızı yaparak kitabınızı okuyabilirsiniz. Şimdiden iyi okumalar. Hoşça kalın.